Ya bebeğim, yeterince haber var zaten.
Ah, ah, bir Junimo sesi duydum sanki.
Benim mektubum var.
Gelmiş. Aa, Loao'ya gitmemiz lazım.
Lao.
Loao.
Abi biberimiz oldu.
Luau'ya biber götürelim. Ben de götüreyim Luau'ya. Yumurta götüreyim.
Aa doğru. Aa o çorba festivaliydi değil mi?
Evet evet.
Çorba festivali. Aa bebeğim biz de yapalım mı gerçek hayatta?
Aa, nasıl yapacağız?
İkimiz de birbirimizden gizli bir malzeme katacağız.
Aa, çok mantıklıymış.
Ayın bir günü olabilir.
Bunu deneyelim.
Bebeğim bunların seslerini nasıl ayarlıyorsunuz? Ayarlıyorsun.
Neylerin sesleri?
Papağanların mesela.
Neden?
Mesela bir hayvan oluşturduğumuzda hangi ses çıkaracağını nasıl ayarlayacağız?
Ben onu hallediyorum. Onun için ayrıca bir mod var. Ama oluyor evet sonuç olarak. Eyvah.
Eyvah eyvah. Aa
Ya bir dakika, eyvah değil. Evet.
evet.
Biz bunu niye unuttuk ya? Ben yürüdüm madene. Biliyor musun?
<gasps> Ben de yürüdüm ama benim başka işlerim vardı.
Ben bayağı yürüdüm.
Aa no. Yemek öğrenmem lazım.
<laughs>
Omlet öğrendim. E omlet öğrenmiştim zaten. Televizyon hep aynı şeyleri oynatıyor.
Vallahi daha iyi.
<laughs> Ah, wow, wow. Ya başladı. Ne götüreceksin?
Bean götüreyim.
Ne?
Bean.
Tamam. Ben de yumurta götüreceğim.
Yeşil fasulye. <laughs> Evet, atabiliyoruz bence. Şuradan mı atabiliyorum? Ha, çıkıp atacağım.
<laughs>
Hatta ama bunlar yıldız meyvesi atmazsan iyi bulmuyor zaten hiç. Hep bir şey eksik diyor.
Bakalım göreceğiz. Hı.
Ne satılıyormuş?
Bence bu sefer beğenecekler. Hoş şeyler satılıyor da hiçbirini alamayız bence şu anda.
Evet evet. Harcamayalım paramızı. Hadi başlatalım. En azından kusmayacak. Ben çikolata falan at- atıyordum.
Evet, evet kusturmuştuk bir kere.
Yapay şeyler atıyor, atıyordum.
Bence bu sefer beğenecek.
Ne dediğini duydun mu?
Evet.
Ah, nothing special ha? Göstereceğim ama altın yumurta koyacaktım.
<laughs> Hayır bebeğim.
<laughs>
Bunlar bilmez altın yumurtanın değerini. İlla Starfruit'e takmışlar kafayı.
O altın yumurtayı beğenecekler. Başka şansları yok. Ama ben altın yumurta yedirir miyim? <laughs> Altın yumurtamı yedirmem kimseye.
Küçük domates. <gasps>
Geliyorum, ne oldu?
Bebeğim. Bazıları kurumuş.
Bebeğim. Nasıl?
Bak.
Sen ne ektin oraya?
Burada ne vardı ya? Karpuz değil bunlar. Domates büyük ihtimalle. Bunlar domates evet.
Bunlar çürümüş değil. Bunlar büyüyünce düzelecek.
Ne?
Olmadı mı bundan öncekinde? Çürüdüler mi?
Olmadı. Evet. Kafayı yedirtme bana.
Ya onlar büyüyünce düzelecek. <laughs> Kafayı yedirteceğim sana. Aa, beş tane daha melonumuz oldu. <laughs>
Evet. Bende de var. Ekiyorum şu an.
Her yerimiz her yerimiz karpuz oldu.
Ya kütük ya.
Kütük. Kütük. Şur, şur bebeğim şurası. Bende yok. Burada orası da olur. Üç tane kaldı. Tamam. <laughs> Son model minecart'ımız ile istediğimiz yere olmasa da birkaç yere iletişim sağlayabiliyoruz. Ulaşım. İletişim değil.
Hiç. Güzel.
İletişim de olabilir. Kendimizi iletmek.
Ya delireceğim, hiç maden yok ya.
<laughs> Bu arada o yengece blokmuş gibi vurursan kalkıyor. Yani şeyle pickaxe'le kafasına vurunca kalkıyor. Onu öğrendim.
Anladım.
Bebeğim ben burada kaldım bu gece.
Hayır.
Çıkamam. Çok uzak.
İmkansız.
doksan dokuzdayım. Aşağı inen merdiven çıkmıyor.
Yine geliriz hadi.
Hadi merdiven, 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 merdiven.
Birlikte yaparız.
Çok uzakta kaldı diğer taraf.
Yapacaksın.
Spiral, spiralin ortasındayım. Spiralin ortasındayım. Gidemem geri. Ay, çok yoruldum.
Kedi. Kedi çık.
Ah!
Kediyi nasıl alabilirim bebeğim?
Shift sağ tık, shift sağ tık, shift sağ tık. Ah tamam. Town'dayım.
Hayır ya. Hayır.
Town'da uyuyakaldım. Bu gece beş yüz gold'umuz gitti. <laughs>
Hayır, ben evin içinde uyudum. Benden almazsan ki para, değil mi?
Yine de yine gidiyor bebeğim. Gidiyor.
Evin içinde ya.
Ona bile izin vermiyorlar. Hiçbir hakkımız yok burada. Ne, çok gitmemiş galiba.
Psikopat bir kasaba ya.
Gerçekten.
E mektup gelmemiş.
Demetrius geldi. Aha bir dakika. Ben artık şey yapabilirim. Incubator yapabilirim. Yapamam. iki bin gold daha lazım ama yaklaşıyoruz. Kaç tane Cooper'ımız var? on Cooper'ımız var mı?
Çok az. Çok az.
Aa, eşyalarımızı da güçlendiremiyoruz. Çok yakında altın tavuk çiftliği kuracağım. Hele şu incubator'ı alalım. In, in, incubator.
O zaman bugün de Cooper.
<laughs> Cooper günü.
Yine güneş görmediğimiz günlere geldik.
<laughs> Ah, Stardrop.
Aa,
<laughs> Tadı davşiyim gibiymiş bebeğim.
ne?
<laughs> Öyle diyor.
Nasıl ya?
Davşiyim gibi tadı varmış Stardrop'un. Hmm. <laughs>
Sen sen öyle çevirdin.
Hayır. Öyle yazıyordu. <laughs> Bakalım seninkinin tadı nasılmış.
<laughs> Chocolate.
<laughs> Ya neden acaba?
Aa,
Şimdi anladın değil mi?
anladım.
Anladın ya. Çok garip ilerliyoruz ya. Bak hiçbir şey geliştirmeden alet edevat olarak bayağı bir ilerledik.
Evet.
Hiçbir şeyi kıramıyoruz.
Çünkü biliyoruz.
Büyük. Evet evet. Büyük kütükleri falan kıramıyoruz. Kaldık burada.
Evet bebeğim ya. Geliştirmemiz gerekiyor.
Ya Cooper'ları bu seferlik bence e, şey için kullanalım. Geliştirmek için. Şurayı geliştireceğim bebeğim. Bu- Bunu.
Peki.
Gold'umuz olunca hemen onu yapmak istiyorum. Incubator'ımız olacak ve sınırsız, sonsuz altın davşi. Davşi bebeğim yeni fikir.
Ne?
Yeni fikir altın davşi.
<laughs>
Ne kadar çok güzel fikirler geliyor bugün aklıma.
Altında altın taş.
Her şeyi satıyorum umarım.
Altın.
Bunlar yeterli olur. Aldım.
Altın.
Uyuduk.
<gasps> Hiç fark etmedim ama ya.
Uyuduk. Evet, evet, uyuduk. Aa,
Hayır.
yetmedi. Yetmedi. Yetmedi.
Yetmedi.
dokuz bin dokuz yüz seksen falan olacak. İkimizden de çünkü para kesecek. O kaç beş yüz lira mı kesti evimizin önünden getirmek için?
Aa, aa, pankek öğreneceğim.
<laughs> Ne kadar almış? sekiz yüz kırk iki mi?
İkimiz için de mi?
Ah, ikimiz için de. Umarım öyledir yani. Bir daha uyumak yok <laughs> bilmediğimiz yerlerde. Bilmediğimiz yerde değildi aslında düşününce ama
Aa, Linus.
ne oldu?
Linus da bana de- diyor ki birileri diyor işte senin e, ceplerini karıştırıyordu diyor. Ne kadar para aldığını bilmiyorum diyor.
<laughs>
İşte ben ortaya çıkınca kaçtı diyor.
Ah la Linus ah, yalancı herif seni.
Pale Ale. Pam'in görevi geldi bana.
Abi benim Pem'e Pem'e içki mi yetiştireceğiz?
Görev bebeğim.
Olur mu öyle şey? Hayır.
Hadi aletlerimizi güçlendirelim o zaman.
Evet. Kaç tane var?
Sen pickaxe mi istiyorsun?
Hı hı. Odunculuk yaparım belli bir süre. Pickaxe olana kadar.
beş copper değil mi?
Evet. on Cooper'ımız var mı?
Tamam, sandıkta var. Ben aldım.
Kaç tane var?
Beşini aldım.
Dur.
on bir vardı.
Tamam on. Tamam.
Niye durayım ya? Durmayacağım.
D- dinlemen lazım ama benim. O yüzden dur diyorum.
Durmayacağım.
Hayır. Durman gerek.
Hadi. Piu, piu. Bebeğim var başka bir şey ya. Deli misin?
Hayır, aynısını yapıyorum.
Hayır. Piu, piu, piu. Böyle bir şey.
Aynısını yaptım ben.
Aynısı diyenler yorum yaz.
Hey, ben ne yap ben ne yaptığımı biliyorum.
Hem
Ben ne yaptığımı biliyorum.
hayır. Ne yapıyorsun?
Tavuklar her yerde. Mantar topladım.
Ya, ne yapacaksın onu?
Ben yapacak bir şey bulurum mantarla. Ve sen tarlanı sulamadan gidiyorsun.
Bebeğim seni bekliyorum ya. Clinch kapatacak, gel hadi.
Aa, doğru.
Koş. Ko koşma. Bin e,
Bin gel.
bin bin.
Bin bin. Nereye vuruyorsun? Manyak.
Dizlerimi dövüyor.
<laughs> Evet. Hazır mısın?
Evet. Evet. üç.
Ben pickaxe yapıyorum.
X bende.
Pekala. üç,
üç, iki,
iki, bir.
bir.
<laughs> Güzel.
Evet, sen şimdi madene giremeyeceksin.
Çok uzun süre.
Kaç gün dedi?
Ben şimdi birkaç gün dedi. üç gün falan sürüyor.
<gasps>
üç dört gün. Evet.
üç gün fazla.
Ben ormancı oldum. Ormancı adam. Sen ne yapıyorsun burada?
<laughs> Seni ağaç keserken izleyeyim biraz.
İzle bakalım. Bebeğim. Çok yoruldum.
Ne oldu?
Çok yoruldum.
Yine ö- ölene kadar ağaç mı kestin yine?
<laughs> Ölene kadar.
<laughs>
Ee, Önümü göremiyorum.
Aa, zehirlendim ben de.
Önümü göremiyorum.
Niye?
Ah düştüm.
Bebeğim, bekliyorum. <laughs>
Neyi bekliyorsun?
Gelmeni.
Daha erken bebeğim.
Benim için değil, benim için gün çoktan bitti. <laughs>
E, enerjin artmıyor mu?
Ya artıyor da belli bir yerden sonra şey oluyor. Ha şu an tamam iyiymiş. Etki etki kalıyor mu ya? Hala mavi bir surat var. Mutsuz.
Ha.
Bebeğim bitti bitti zaman bitti. Gel artık. Saat
<gasps>
koş.
Yapamayacağım. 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 Beni beni bırak.
Yapacaksın. Hayır, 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 hayır.
Devam et. Gelecekten benden bahset.
Hayır. Hayır. Bunu kabul etmiyorum.
Tıp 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 tıp. Oo. Ben mi toplayayım?
Tabii ki de. Aa, beraber beraber. <laughs>
<laughs> Ya hayır. Neredesin?
Biliyorum.
Niye sinsi sinsi gülüyorsun?
Bekle bekle. Ama öncesinde öncesinde sana evet gel gel buraya.
<gasps> Dondurma. Nerede, nereden buldun?
Benim ben bulurum. Yağmurlu havada dondurma yenmeli.
Şimdi harcamalı mıyız?
Madende harcarız.
Evet.
Sen başla, ben seni takip edeceğim.
Bir, üç, iki,
İki, bir.
bir.
Hadi hadi beraber.
<gasps>
Ne yapıyorsun manyak?
Aa, özür dilerim.
<laughs> Devam. Devam edelim.
Heyecanlandım ilk mısırlarımız.
<laughs> Evet. O buraya sığmaz artık.
Evet.
Wolf Club'un burada ne işi var?
Buraya koysana bebeğim.
Burayı düzenlememiz lazım.
Ben- mahsulleri ben buraya koyuyorum.
O pekala.
Bur- burası böyle topla, toplayıcı sandığı. Anladın mı?
Hı, anladım. O zaman mahsullerle ilgili olan her şeyi oraya koyalım. Seedleri.
Mahsul. Mahsul. Cooper. Cooper benim başımı döndürüyor artık.
<laughs>
Bebeğim istediğimiz yer ağaç dikemiyor muyuz?
Dikebiliyoruz.
Yo.
Dikemiyor muyuz?
Aa, İstediğimiz yere dikemiyoruz.
Ayıl. Neredesin?
Kümesin orada.
Bak bak.
Benim için nelerim var?
Bak. Bak ne aldım.
Ne oldu? Bu ne?
<laughs>
Bu nasıl bir şey böyle?
Ben de bilmiyorum ama çok hoşuma gitti.
Aa ve mevsim değiştikçe değişiyor.
Evet.
Videoyu burada bitireceğim.
O zaman günü bitirelim.
<laughs> Eşyalarımızı ilerletmeden, seviyelerimizi ilerletmeden biz biraz e,
BAM GÜM saldırıya geçtik ve epey geliştik aslında.
BAM GÜM. Evet.
BAM GÜM.
<laughs> Ben doğru kelimeleri ararken sen BAM GÜM, patküt, hıya hıya.
Hıya huya diye ben yüz onuncu seviyeye geldim. Hıya huya da var. Unutma patküt. Hıya huya.
Evet. Takipte kalmayı unutmayın.